Adana'da yapılacak TEKNOFEST 2024 için başvurular sürüyor. Bursa Uludağ Üniversitesi'nde eğitim gören genç mühendis adayları yarışlarda boy göstermek için projelerini hazırladı. Birincilik hedefleyen takımlar tatil demeden aralıksız çalışıyor.
Elektrikli araçlardan akıllı sistemlere, insansız hava araçlarından roketlere. Genç mühendis adayları ayakları yere basmayan festival TEKNOFEST için kolları sıvadı.
İHA kategorilerinde yarışacağız. Gayet iddialıyız. Hem takım kaptanlığı hem de pilotluğunu üstleniyorum ben ekibin. Yarışmada bütün rakiplerimize başarılar diliyorum.
Uludağ Üniversitesi festivale hazırlanan takımlar için atölye kurdu.
TEKNOFEST biliyorsunuz sadece bir yarışma değil, aynı zamanda ülkemizin araştırma geliştirme konusundaki zihniyet dönüşümü ve altyapı dönüşümünü de işaret eden çok önemli bir etkinlik. O etkinliğe de biz gereken önemi veriyoruz.
Öğrenciler her koşulda çalışmalarını disiplinle sürdürüyor.
Uludağ Üniversitesi kendi bünyesinde Teknofest'e katılacak öğrenciler için işte bu atölyeyi tasarladı. Öğrenciler 7 gün 24 saat boyunca yaz kış demeden, tatil demeden bu atölyede projelerini geliştiriyor.
Gençler arasında TEKNOFEST heyecanını daha önce yaşayanlar da var.
Yapay zeka topluluğu olarak geçtiğimiz sene 6 tane farklı takımla Teknofest'e katılmıştık. 5'iyle finale kaldık. Birinde ikinci, birinde de dördüncü olarak ayrıldık. Bu sene de yine 5 farklı kategoride katılıyoruz.
Teknofest'in 2024 durağı Adana'da 46 ana, 117 alt kategoride projeler yarışacak.